Herkese selam, ben Tunahan. Bugün sizlerle beraber H W sekiz Pro Max akıllı saatinin kutu açılışını ve ön incelemesini yapıyoruz. Biliyorum ki Ultra replikalarına daha fazla ilginiz var fakat Seri sekiz replikalarını da göz ardı etmememiz gerekiyor. Türkiye'de daha önce incelemesi yapılmamış bir ürünün incelemesini yapacağız şimdi. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Sizler kanalıma abone olup videoyu beğendikçe ben de sizlere daha farklı modeller incelemeye devam edeceğim. Gelin hep birlikte H W sekiz Pro Max'in kutu içeriğine bakalım. H W sekiz Pro Max'in kutu tasarımı bu şekilde, gayet renkli bir kutu tasarımına sahip. Sol tarafında Wearfit Pro mobil uygulamasını kullandığını görebiliyoruz. iki inçlik bir ekrana sahip. Ayrıca burada çeşitli özelliklerine yer verilmiş. N F C özelliğinin olduğunu, kalp ritmi ölçer olduğunu, yüz yirmi sekiz megabaytlık bir ön belleğe sahip olduğunu, fitness uygulamalarının olduğunu ve içerisinde oyun olduğunu görebiliyoruz. Yan tarafında bir smartwatch yazısı ve arka tarafında ise Wearfit Pro'ya erişim sağlayabileceğiniz bir Q R kodu bulunuyor. Her cihazda olduğu gibi, her replika modelde olduğu gibi bu saatlerin medikal cihaz olmadığını belirten bir ibare yerleştiriyorlar. Bunu göz ardı etmeyin lütfen. Kutu bu şekilde sürgülü yapıya sahip. Görmüş olduğunuz gibi içerisinden bir kutu daha çıkıyor ve bu kutu içerisinden de saatin kullanma kılavuzu, silikon kordonları, manyetik şarj kablosu, ayrıca saatin kendisi çıkıyor. Toplamda bu şekilde dört parçadan oluşan bir kutu içeriğine sahip H W sekiz Pro Max modeli. Saatimizin üzerindeki jelatinleri söküyorum ve hemen detaylarını incelemek istiyorum sizler için. Saatin detaylarına baktığımız zaman yan tarafında iki adet kullanıma uygun aktif tuş var ve ortalarına mikrofon yerleştirilmiş. Arka tarafında sensörleri görebiliyorsunuz. Ayrıca bu tarafında tek parça bir hoparlörü bulunuyor. Saatin ekranı kasaya kavisli bir şekilde yerleştirilmiş. Parlak bir kasayla geliyor sizlere ve gerçekten şık duruyor diyebilirim. İkinci tuşuna basılı tuttuğum zaman saatin açılmasını bu şekilde görebiliyoruz. iki inç ekrana sahip olduğunu söylemiştim ve ekranın ne kadar kaliteli olduğunu bu kadranla görebiliyoruz. Crown tekerini çevirdikçe kadranlar değişiyor. Kadranlar ön belleğinde az gözükebilir fakat Wearfit Pro üzerinden kadran çeşitliliğine bakabilirsiniz. Kadran üzerindeki uygulamaları da üzerine tıkladığınızda kullanmayı aktif hale getirmişler yine bu modelde de. Ayrıca bu şekilde bazı kadranlarda renk değişikliği yapabiliyorsunuz. Saatte yukarıdan aşağı indirdiğinizde denetim merkezine erişim sağlarsınız. Denetim merkezinin ikinci sayfasında sağ üst köşede Always On Display özelliğini aktif etmeniz için bir sembol bulunuyor. Bunların hepsine detaylı incelemesinde değineceğim. Saatin ekranında soldan sağa kaydırdığınızda hızlı menüye erişim sağladık. Sağdan sola kaydırdığınızda ise uygulamaların kısa yollarına erişim sağlıyorsunuz. Aşağıdan yukarı kaydırdığınızda ise iletilerinizi görebiliyorsunuz. Crown tekerine bir kere bastığınızda menü stilleri arasında değişiklik yapmak için iki kere basmanız gerekiyor.
Crown tekeri hassasiyeti oldukça güzel. Ayrıca alışık olduğumuz bu menü stilinde kasma donma yaşatmıyor. Uygulamalara da zoom yaparak giriş sağlayabiliyorsunuz. E, saatin ayarlar kısmından hemen Türkçe dil desteği var mı ona bakmak istiyorum. Biliyorsunuz ki bazı modellerde Türkçe dil desteği olmuyor. Fakat bu modele işlemişler. Böylelikle saatimizi Türkçe hale getirmiş olduk. Piyasadaki kırk iki kırk dört milim olarak satılan bütün kordonlarla da uyumlu bir şekilde değiştirebilirsiniz bu kordonu. Bu şekilde bir Always On Display özelliğine sahip saatimiz. kırk dört milimlik silikon kordonları üzerine taktığım zaman silver renginde gri rengi geliyor kordonların. Bu şekilde bir görüntü elde ediyoruz. Bileğinize taktığınızda ise saat, e, gerçekten kendini gösteren bir tasarıma sahip olduğunu bizlere, e, bu şekilde sunuyor diyebilirim. Parlak kasa tasarımı oldukça güzel olmuş. Bu videoda saatin sadece kutu açılımını ve ön incelemesini yaptık. Tasarımsal açıdan ayrıca bazı özelliklerinin ne, ne gibi farkları olmuş bunu gördük. Detaylı incelemesinde mobil uygulama kullanımını da göreceğiz. Ayrıca gelen bildirimlerde nasıl gözüküyor bunu da göreceğiz. Böyle bir kısa video yapmak istedim. Umarım saati beğenirsiniz. Detaylı incelemesinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.